2023-2024 Karabağ mı? 2025-2026 Karabağ mı?
İki muhteşem takım. Karabağ harika bir başlangıç yaptı Şampiyonlar Ligi'ne. 2'de 2 ile başladılar. Gerçekten rüya gibi oldu. Tebrikler.
Lunev mi? Koçalski mi?
Aslında yakın performanslar ama ben burada kariyer anlamında bakacağım. Lunev kariyer anlamında öne çıkan taraf.
Elvin Cafarkuliyev mi? Mateus Silva mı?
Burada ben Elvin'e gideceğim. Altyapıdan yetişmiş kilit bir isim. Yine Azerbaycan milli takımı için de çok önemli bir rolü var. Elvin'i seçiyorum.
Behlül Mustafazade mi? Medina mı?
Behlül diyorum. Yine kilit bir isim. Uzun zamandır forma giyiyor Karabağ'da Behlül. Yine 2023-2024 Avrupa Ligi serüveninde çok kritik rol oynamıştı Behlül.
Jankovic mi? Bicalho mu?
Jankovic canım, Jankovic artık bir kulüp efsanesi diyebiliriz onun için. Jankovic.
Yasin Benzia mı? Borges mi?
Benzia'nın da performansı etkileyiciydi ama ben Kadi Borges'in onun üstüne çıkabileceğini düşünüyorum. Henüz yeni bir isim ama Kadi Borges diyelim.
Andrade mi? Kaşuk mu?
Benfica geri dönüşünde kritik rol oynayan iki isim Andrade ve Kaşçuk. O maçta ikisi de gollerini atmıştı. 2-0'dan 3-2 kazanmıştı Karabağ Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında. Daha uzun süre forma giydiği için şimdilik Andrade diyeceğim.
2023-2024 Zubir mi? 2025-2026 Zubir mi?
Zubir saf kalite. 2023-24'te muazzam bir performansı vardı. Braga eşleşmesinin kahramanıydı Avrupa Ligi'nde. Tabii ki şu anda da etkili bir performans gösteriyor ama o performansın üzerine çıkabilir mi? O efsane performansı geçebilir mi? Umarım geçer ama tabii ki şu anlık 2023-24 Zubir.
Juninho mu? Camilo Duran mı?
Camilo Duran da yeni bir isim. Juninho bir gol makinesiydi. Sonrasında Flamengo'ya gitti ama o performansı unutulmaz. Juninho.